Rusya Savunma Bakanlığı askeri amaçlı kullanım için Kosmos yirmi beş altmış dört uydusunun yörüngeye fırlatıldığını açıkladı. A B D Savunma Bakanlığı, Finlandiya'ya havadan havaya füze ve uzun menzilli hassas güdümlü bombanın da içerisinde olduğu üç yüz yirmi üç milyon dolarlık bir satış sözleşmesini onayladı. B A E Systems firması yüksek hızlı askeri insansız hava araçları da dahil olmak üzere tüm dronlara karşı güdümlü roket teknolojisinin testlerini yaptığını duyurdu. Avrupa Birliği Komisyonu'nun ulaştırmadan sorumlu üyesi, üye ülkelerde drone hizmetleri pazarının iki bin otuz yılına kadar on dört buçuk milyar euroya ulaşacağını öngördüklerini söyledi. Japonya, Çin tehdidi ve Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle savunma harcamalarını iki katına çıkaracağını açıkladı. Rolls-Royce firması dünyada bir ilk olarak modern uçak motorunda hidrojeni yakıt kullanarak güç sağlamayı başardığını duyurdu. A B D, Katar'a bir milyar dolarlık anti-drone sistemi satışını onayladı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, gelecek yıl nükleer kuvvetlerine yönelik projelere önem vereceklerini söyledi. Suudi Arabistan, İspanyol Navantia'dan beş savaş gemisi alımı için anlaşma imzaladı. A B D ordusu yedi yıldır geliştirilen B yirmi bir Raider hayalet bombardıman uçağını tanıttı. Yunanistan, Fransa'dan sipariş ettiği yirmi dört Rafale savaş uçağından dokuzuncusunu teslim aldı. Estonya, iki yüz milyon dolarlık anlaşmayla A B D'den topçu roketi sistemi satın alacağını duyurdu. İngiliz Kraliyet Donanması Avrupa'nın en büyüğü olacak ve geleneksel denizaltılardan daha derine dalabilecek Cetus adlı son teknoloji bir robotik denizaltı inşa etmek için M S A P S firmasıyla on sekiz nokta dokuz milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. İsrail Savunma Bakanlığı, Barak Hava ve Füze Savunma Sistemi'nin Sahar altı korvetlerine entegre edilerek başarılı bir şekilde atış gerçekleştirildiğini duyurdu.